Fenerbahçe, gelecek sezonda şampiyonluk hedefi doğrultusunda transfer masasında adeta ses getiriyor. Real Madrid ve Arsenal'den sürpriz isimler gündemde.
Mourinho'nun özellikle transfer etmek istediği isimlerden biri Arsenal'de forma giyen Zinchenko. Bonservis pazarlığında önemli indirim sağlandığı söyleniyor.
Zinchenko hem orta saha hem sol kanatta görev verebilecek joker bir oyuncu. Mourinho'nun bu yönüyle takım planlamasında kilit rol oynayabilir.
Resmi görüşmeler kapsamında Devin Özek'in Londra'ya gittiği, burada Arsenal Sportif Direktörü Andrea Berta ile bir araya gelerek temas sağladığı ifade ediliyor.
İngiliz ekibi başlangıçta 15 milyon euro talep ederken, Fenerbahçe'nin yürüttüğü pazarlık sürecinin ardından bu rakamın 12 milyon euro seviyelerine kadar gerilediği ifade ediliyor.
Transfer sürecinde artık anlaşma zeminine yaklaşıldığı, menajerlerle yapılan görüşmeler sonucunda son detayların netleşmeye başladığı vurgulanıyor.
Fenerbahçe teknik ekibi transferin bir an önce sonuçlanmasını sabırsızlıkla beklerken Mourinho'nun kadro planlamasında bu hamlenin önemli ve özel bir yeri olduğu belirtiliyor.
Zinchenko'nun takıma katılımı hem esneklik hem de tecrübe açısından orta saha stratejisine önemli bir katkı sağlayarak takımın oyun planına değerli bir kazanım sunacak.
Arsenal ile yürütülen pazarlıkların bu hafta içinde sonuca ulaşmasının beklendiği, transfer sürecinde ise hızlı ve kararlı adımlar atıldığı ifade ediliyor.
Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe'nin hücum ve savunma dengesini güçlendirecek, şampiyonluk yarışında önemli bir mesaj olur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.